Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda İdeaMaker programında e, tek G kodunda farklı katman kalınlıklarını oluşturmayı öğreneceğiz. E, balona benzeyen bir parçamız var. Alt katmanda yüz mikronlarda başlayıp yüz elli mikron, iki yüz elli mikron, tekrar yüz elli ve yüz mikron olarak bir G kod oluşturmaya çalışacağız. Standart ayarlarınızı kullanabilirsiniz bu edit kısmında. Onunla ilgili bir program, problem yok. Burada ekleyeceğimiz kısım sadece şurada. Per layer settings dediğimiz katmana bağlı özellik değiştirme. Şimdi beş katman yapacağız. Birinci katmanımız sıfırda başlayıp elli milimetrede bitecek. Katman kalınlığı sıfır nokta bir milimetre. İkinci ayarımız ellide başlayıp yüz milimetrede bitecek. sıfır nokta yüz elli mikron diyoruz. Üçüncü ayarımız yüz milimetrede başlıyor. Yine ekleyerek devam ediyoruz. Bunu iki yüz milimetreye kadar devam ettireceğiz. iki yüz elli mikron yapıyoruz. Bu dördüncü ayarımız iki yüz milimetreden başlayacak. iki yüz elliye kadar devam edecek. Tekrar yüz elli mikrona iniyoruz. Ve son katmanımız, bu da iki yüz elli milimetreden başlıyor. Maksimumu zaten parçanın son ayarı olduğu için sıfır yazdığımız zaman maksimum değere kadar çıkıyor. Bunu da tekrar yüz mikrona iniyoruz. Dilimliyoruz. Yani üst katmanda daha düşürmemizin sebebi açının, e, yataya yakın olması. Buralarda açı dikeye yakın. Dikeye yakın yüzeyle daha güzel çıkıyor. Ama açı yataya yakın olduğu zaman katman yüksekliğini minimumda tutarsak yüzey kalitesini maksimuma çıkartmış oluruz. Biz sadece katman kalınlığını değiştirdik. Yani burada değişebileceğiniz birçok özellik var. Gördüğünüz gibi yüz mikron, yüz elli mikron, iki yüz elli mikron, tekrar yüz elli ve tekrar yüz mikron. Şurada renk skalasından da görebilirsiniz. Bu kısımda ayarlarda farklı ayarları da şöyle ekliyorsunuz. Bu standart ayarlar kendi ekliyor program. Biz farklı bir ayar eklemek istediğimizde buna çift tıklıyoruz. Burada Add Settings dediğimiz zaman programda kullandığımız bütün ayarlar mevcut. Diyelim ilk katmandaki duvar sayısını arttırmak istiyoruz. Buradan eklediğimiz zaman buraya geliyor. Normalde değerimiz üçmüş. Biz bunu beş yaparak sıfır ile elli milimetre arasında beş milimetrelik, beş milimetre diyorum pardon, beş katmanlık duvar kalınlığı elde edebiliyoruz. Diğer ayarlarda tekrar standart buradaki değerimizi kullanıyor. Buraya eklediğimiz değerler sadece bu ölçü aralığında işe yarıyor arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.